Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle keşfetim niye bu kadar garip Part 2. Evet, 10 ay sonra 10 ay sonra serinin devamını çekiyorum aga. 10 ay sonra yani. 10 ay amına koyayım. Evet, kendi Instagram hesabım böyle arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Takip ederseniz pardon. Çok sevinirim. Evet, hazırsanız en komik videolarla başlıyoruz. Aga bugün niye işte burada çekiyorum? Kendi yerimde değilim. Ya çok üşengeçim yemin ediyorum. Bu tarafta da geçemiyorum ya. Çok üşengeç biriyim. Hiç gerek duymuyorum, o yüzden devam edelim. Umarım sıkıntı olmaz. Gelecekte oğlum tartışmada beni yenmişti. Ya başlar başlamaz mı ya?
Hey, sıçıyorum man.
Oh my god.
Jesse, bu ne amına Sakin ol Mr. White. Ne lan benim adım? Sakin ol adamım.
Ama ben size dediğim değil mi?
Hey, sıçıyorum.
Çok iyi. Imposter. <laughs> Ben de onu söyleyecektim, yemin ediyorum bak.
Ortalama.
<laughs> Ya Allah kahretsin, ne yaptınız adama ya? Oğlum yapmayın bak. Oğlum yap. Ananı nam. Oha amına koyayım, 10 yaş nedir ya? Gerekmez ya. Ne diyor? Ailenin patavatsız yaşlar soruna verin. Tövbe estağfurullah. Baksanıza ne diyor. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar hatırlarsanız 10 ay bundan önce gece 3'te video çekiyorduk. Şimdi de gördüğünüz gibi gece 3'te video çekiyoruz. Ya işte hayatın anlamı budur aga. 10 ay sonra aynı yerde, aynı mekanda, aynı gündeyiz. Ne koymuşlar bir bakacağım ya bir saniye. Bunlar ne amına? Neyse neyse. Şimdi.
30'luk kablo var mı beyefendi?
<laughs> Kıklık var mı?
Nasıl bir kablo beyefendi?
Kalın kablo 30'luk.
<laughs>
Yok.
Sizde 40'lık var mı?
Ay ay.
Çıkmıyor ki. Alo.
Çok iyiydi. Ya bak ya, Kolpaçino'daki adamı ne hale getirdiniz bak ama ya.
Ne ki bu?
That kid right here, it's me.
Babasını buluyor.
You're my dad.
Ananı sikeyim.
Found you. I've been looking years and years trying to reach out to you and trying to I just
Şaka mı ya?
Listen, take this back. This is a joke. Listen, I ain't got time for this, sir.
Justin, right? Are you Justin?
Yeah, why?
Justin, you're my dad. This is me. This is us. I've been looking for you for years.
Yeah, when I hear I light up.
Rüzgar ya.
Are you really my son?
I don't
Wait, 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 wait. Slow down.
Listen, listen.
Come here.
So, my mom, Lucia, she told me that she never told you I was your son because she was afraid that you were always on the road.
Yalnız bu beğenilir aga.
Follow your dreams if you knew that you had a son. <laughs>
No, no way, no way. Are you really my son? Wait, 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 wait.
I know it's so much to swallow right now, but
It's too much. It's too much. Listen, if you are you really my son?
My mom is no longer here.
Can I get wait, wait, wait.
And I just Can I show you something?
Wait, can I give you a hug? What?
Does this photo, is this photo familiar to you?
Ya neyse alamayacağız ya. Biz keşfetin garip olmasına bakıyorduk, yapmayın. Psikopat ablamın ani ruh değişimi. <laughs> Ya Allah aşkına bu ne videolar ya? Ablamız.
Gurbet eller haram geçmez günler anam hasret.
Nereden aklımıza geliyor ya?
Devam et. Orada dur. Tam isabet. İlk 10 saniye içinde müşteri doğru değerlendirmelisin.
Lan? Lan?
Nasıl yapıyorsun?
Hank Schrader? Lan bu ne alaka? Ya orada Hank Schrader vardı. Bu ne alaka buraya? Ha burada bak Hank Schrader, gördünüz mü arkadaşlar?
Ne giymiş?
Ya Hank Schrader ne arıyorsun orada ya? Terbiyesiz adam.
Niye güzel?
Peki. Bak birisi soru sormuş. Öyle demiş ki en sevdiğin yemek ne demiş birisi. Nerede göremedim. Ha gördüm. Vereyim bunun cevabını. Haşlanmış gergedan yarrağı.
<laughs> Güzel. Ya öpmeyin beni ya. <laughs> Ahmet Kaya nereden bileceksiniz parodi bir. 7 yıl önce ya bu kanalı nereden buldunuz? Allah'ın aşkına ya bu kanalı nereden buldunuz? Şimdi o kız var ya büyümüştür, ergenleşmiştir. Şimdi bu hesabı silmek için var ya götünü ikiye ayırıyordur. Bak ben size buradan söylüyorum. Yapmayın ya, ifşa ediyorsunuz bir. Ayıptır. Allah.
Babaanne sana sihirbazlık yapayım mı?
Yap ya.
Şimdi gözlerini kapat.
Aç şimdi gözlerini. Şimdi sana sihirbazlık yaptım. Senin zihnini kontrol ettim.
Bebeğim selam. Şaplı Fuas ne? Telefonu ters çevir. Sağ unap ne diyor ki? Nude. Nude. Müslüm Gürses?
İleride pişman olursun. Keşke benim de bir çocuğum.
Ulan Kuzey Güney'deki şey değil mi bu? İsmini unuttum ya. Ya siktir.
I am always working.
Ne zaman fırına atıyorsun peki Vay Sims de.
What is that?
When are you gonna making pizza? He's asking.
No, he doesn't.
Yeah.
There's no pizza in this sentence.
Oy.
It's an expression. When are you gonna put in the oven? The fırın is oven.
<laughs>
If you don't believe <laughs> senin amına koyayım mor kebap atacağın bağışı.
And I'm gonna come tonight. Okay. Love you. Bye. Okay. Bye.
How's your mom?
Yeah.
Oha. Oha amına.
How can I help? Sir, this is an emergency number only. It's an emergency. You need pizza?
Gülmeyecek.
If you will say before you go to sleep, I believe something wonderful is going to happen to me tomorrow. And if you'll say when you get up in the morning, I believe something wonderful is going to happen to me.
Amın oğlu motivasyon.
Engelimi kaldır. Dedenin dişleri bende.
<laughs> Çok duygusal bir sahne ya. Çok duygusal. Ya keşke içinde tutsa. Hızlıca gidecek değil mi? Bakalım ne? Açıklamayı okuyalım. Komik yüzler ve sesler. Yani dağınık saç. Yo, biraz sakal olmak diyor. Oğlum ben gay mi? GTA 6'da bir kadın karakter olarak oynayabileceğiz. İlk görev.
Bak o kadar.
Mercimeği fırına veriyoruz. Anlamayanlar için söylüyorum bu arada. Ben öyle terbiyesiz biri değilim yani.
Ah be Polat'ım. Bu arada arkadaşlar bana soruyorsunuz bazen Kurtlar Vadisi'ni tam bitirdim mi? Hiç izledim de 30 bölüm, 30 bölüme kadar izledim. Tam bitirmedim yani. Doğru bu arada. Herkesin çocukça ilişkiler yaptığı devirde bizim istediğimiz ilişki. PlayStation alıp bu dünyadan göçmek istiyorum. Sonunda en büyük düşmanımı buldum. Kendim. Bardak milattan önce 1500 yılında icat edildi. Milattan önce 1499 yılında insanlar bardakta içiyor. Çünkü arkadaşlar milattan önce 1500 yılı eksiye doğru gidiyordu. 1500 işte 1499, 98 böyle gidiyordu yani. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu arada araştırabilirsiniz. <laughs> Güzel.
How long you been a firefighter?
Profesyonel osuruk izleme taktiği. <laughs> Selam prenses. Aa, sen kimsin? Sevgili olalım mı? Sevgilim var. Bak sen adı ne? Sana ne? Neyse söyleme. Sen bir oturma odasına gelsin abicim. Onu sik.
No relationship.
İlişki yok, duygu yok.
No emotions.
Sadece
Just
Whatever happens, we stay friends.
Swear.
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 İşte bu be.